Evet, şimdi önemli bir konu var, ona geçiyoruz. Bu konu ise yorumlar demek. Yorum yapabilmek için yorumlar şu anlama geliyor. Buradaki kodun ne anlama geldiğini, herhangi bir kodun ne anlama geldiğini kendimize hatırlatıyoruz. Büyük projelerde bizim için kolaylık sağlıyor. İleride kodlara baktığımız zaman neyin nereden geldiğini anlamamızı sağlıyor. Ya da bizden başka bir insan bu kodlar üzerinde çalışacaksa ne amaçla yaptığımızı anlatıyoruz. Mesela burada bir yazı yazdığımızı bahsetmiştik. Bu yazı, bu komut, echo komutu diyelim. Burada iki tane bölü işaretiyle yapıyoruz tek satırlı yorumları. Birkaç çeşit var ama en çok kullanılan buradaki iki tane bölü işaretidir. Echo komutu ile ekrana yazı yazdırılır diyorum. Yazı yazdırılır. Evet, bakın burası yeşil renkte. Bu karşımıza gelmeyecek. Sayfayı ben yenilersem karşıma gelmiyor. Çünkü bu bu yorumlanırken P H P tarafından göz ardı ediliyor ve sadece komutlar inceleniyor. Şimdi birden fazla satır yazmak istersek her birinde bu şekilde bölü bölü yapmamız gerekebilir veya bölü yıldız ve ile başlatıp yıldız bölüyle bitirdiğimiz zaman bu araya birden fazla satırlı yorum yapabiliriz. Program bize yardımcı olarak yıldızlar koyuyor fakat onlar gerekli değil. Bölü yıldız ve yıldız bölü arasına birinci yorum satırı diyorum. İkinci yorum satırı diyorum. Bakın bu da sayfayı kaydedip yenilediğimiz zaman karşımıza gelmeyecek. Bu da göz ardı ediliyor. Bir başka yorumlama şekli de sharp işareti, diyez de deniliyor. Bu kont alt G R ve sağdaki alt G R ve üçe bastığınız zaman karşınıza geliyor. Burada da diyez ile yorum yapma. Bu da bakarsak karşımıza gelmeyecek.